Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda fibabanka İban numarası öğrenme işlemi, fibabanka İban numaramızı nasıl öğreniriz bunu göstereceğim. Mobil uygulama veya internet bankacılığı üzerinden gerçekleştirilen para transferi işlemlerinde transferi gerçekleştirecek olan kişinin alıcının İban numarasını bilmesi gerekir. İban numarası her bir banka hesabı için ayrı olarak tanımlanır. Dolayısıyla bir kişinin birden çok İban numarası olabilir. Öncelikle Fibabanka mobil uygulamamıza giriş yaptık. Hesaplarım yazan yere tıkladık. Burada tüm hesaplarım seçeneği tıklıyoruz. Birden fazla vadesiz hesabınız olabilir. Bizim bir adet vadesiz hesabımız var. İban numarasını öğrenmek istediğimiz vadesiz hesabımızın üzerine tıklıyoruz. T R ile başlayan yirmi dört haneli İban numaramız kopyalıyoruz. İsterseniz WhatsApp, Instagram yoluyla da gönderebilirsiniz kopyalayarak. Bu şekilde arkadaşlar İban numarasını öğrenebiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.